Gebelik ve koronavirüsle ilgili kısa ve önemli bilgiler vereceğim. Gebelik, hamilelik kontrollerine hangi aralıklarla gitmeliyim? Hamilelikte koronavirüsten korunmak için neler yapmalıyım? Gebelik kontrollerinize 11-14. Gebelik haftası, 20-22. Gebelik haftasını ve gerekli gördüyse doktorunuz şeker yükleme taramanızı ve son haftalarda iseniz doktorunuzun önereceği sıklıkta kontrollere gitmenizi, acil durumlar dışında kontrollerinizi ertelemenizi öneriyorum. Gebelikte koronavirüs nasıl ilerler? Gebe olmayanla aynı şekildedir. Semptomları ve tedavisi benzerdir. Korunmak için neler yapmalı hamileler? Evde kalmak en önemli kural maalesef. Evde kalmaya devam edelim. Ellerimizi sabunlu su ile muhakkak her gün düzenli yıkayalım. Sabunlu su imkanımız yoksa dezenfektan kullanalım. Kapı kollarını, evdeki en sık temas edilen yerleri temizleyelim. Şüpheli teması olan biri varsa onu izole edelim. Gerekirse evde maske kullanması önerelim. Tabak ve kaşıklarını ayıralım. Bebeği emzirme ile ilgili bilgiler vereceğim. Yeni doğum yapmış annelerde koronavirüs şüphesi var ise ya da koronavirüslü bir anne ise bebeği emzirme konusunda sorunumuz yok. Çünkü süte geçmediği kanıtlandı. Sütte herhangi bir şekilde bir koronavirüs izole edilmedi. Bu yüzden bebeği emzirmeye devam edelim. Eğer şüpheniz yoksa zaten emzirmeye düzenli devam ediyoruz ve evde kalmaya devam ediyoruz. Doğum sonrası bebeğin kontrollerini ihmal etmemek kaydıyla aşılarını evde kalmaya devam ediyoruz. Emzirmeye devam ediyoruz. Şüphe var ise o zaman maskemizi takarak bebeğimizi ellerimizi yıkadıktan sonra emzirmeye devam ya da koronavirüs hastalığı tanısı kondu bize. O zaman bebeğimizi maalesef izole edip sütümüzü sağıp sağdıktan sonra biberonla vermemiz gerekebilir ya da fayda zarar oranına göre maskemizi takıp ellerimizi yıkayıp emzirebiliriz. Bunu doktorunuz önerecektir size. Sağlıklı mutlu günler dilerim.